Ayağından vurulan subay darbeci mi oldu? Şok eden detaylar ortaya çıktı. 15 Temmuz akşamı Zekai Aksakallı'nın Özel Kuvvetler Karargahı'ndan zırhlı koruma aracı istemesi üzerine nöbetçi amiri Ümit Koçak tarafından Üsteğmen Mustafa Koyuncu ve ekibi görevlendiriliyor. Zırhlı araç Aksakallı'nın bulunduğu bölgeye ulaşırken araca Kobra helikopterden ateş açılıyor. Bu saldırıda Üsteğmen Mustafa Koyuncu ayağından yaralanıyor. Olay sonrasında Üsteğmen Koyuncu darbe teşebbüsü suçlamasıyla görevli personel arasından tek suçlu olarak seçiliyor ve müebbet cezasına çarptırılıyor. Zeka Yaksakallı'nın iddiasına göre Koyuncu aslında Albay Ümit Bak tarafından gönderilmiş ancak bu iddia diğer tanıklıklarla çelişiyor ve olayın perde arkasında daha fazla soru işareti bırakıyor. Zırhlı aracın Kobra helikopter saldırısına uğraması da olayın karmaşıklığını arttırıyor. Üsteymen Koyuncunun ayağından yaralanması ve diğer personelin zarar görmesiyle birlikte mahkemede alınan tuhaf kararlar ve çelişkiler gözlerden kaçmıyor. Üsteymen Koyuncu haklı olarak mahkemede feryat ediyor. "Vurulmasaydım, zırhlı araç kullanılabilir durumda olsaydı, Zekai Aksakallı'nın emrine girecek ve belki bugün kahraman olacaktım." diyor. Çok yazık.